Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 66'da nasıl resim çizilebileceğini göstereceğim. Böyle ayıcık gibi bir şey yapacağız. O zaman başlayalım. İlk önce kalemi açtım. Sonra da ilk önce bir altı çiziyoruz. Ama orasını birleştirmiyoruz. Sonra onun altını tam buradan başlayarak bir tane daha altı çiziyoruz. Sonra onun ters tarafından altı. Sonra buradan başlayarak az önceki gibi altı. Sonra burayı böyle birleştiriyoruz. Sonra burasını da böyle yapıyoruz. Sonra da buradan kafayı yapıyoruz. Sonrasında gözleri direkt böyle yan yan yapıyoruz. Sonrasında ortasına yuvarlak çiziyoruz. Böyle böyle yapıyoruz. Ama siz daha ortada daha güzel yapabilirsiniz. Sonra bunu böyle bir kulak çiziyoruz. Bunu da yapıyoruz. Sonra içine şöyle bir şey daha çiziyoruz. Onun küçüğünü çiziyoruz. Sonrasında böyle bir resmimiz olur. Ama bunları daha böyle ortada yapsanız çok güzel olur.